Herkese merhaba. Bugün cevizli rulo tatlısı yapacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. dört su bardağı toz şekeri tenceremize alıyoruz. İçerisine beş su bardağı su ilave ediyoruz. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz hazırlanırken yarım yemek kaşığı kadar pak mayayı kabımıza alıyoruz. İçerisine bir bardak süt ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. bir adet yumurta, üç dört su bardağı kadar elenmiş un ilave ediyoruz. üç bardaktan sonrasını kontrollü koyalım. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin ilave edip hamurumuzu yoğuracağız. Kalan unumuzu da ilave ediyoruz. Tamamı dört bardak un aldı. Her un farklılık gösterdiği için üç bardaktan sonrasını kontrollü tabii koyuyoruz. Şerbetimiz beş altı dakika kaynadıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı limon ilave ediyoruz. bir iki dakika daha kaynatıp altını kapatıyoruz. Şöyle yumuşak bir hamur elde ettik. Hamuru üç parçaya böleceğiz. Merdane yardımıyla açacağız. Hamurumuzu bir santim kalınlığında açtıktan sonra ufaladığımız ceviz içlerini içine serpiyoruz. Her yerine eşit gelecek şekilde rulo yaparak sarıyoruz. Sardıktan sonra eşit parçalarda kesiyoruz.
Hamurlarımıza şekil vererek tepsimize alıyoruz. Tatlılarımızı hazırladık. yüz seksen dereceye ayarladığımız fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Tatlılarımız pişti. Fırın sıcaklığı çıktıktan sonra şerbetini vereceğiz. bir iki dakika bekledikten sonra soğumuş olan şerbetimizi döküyoruz. Tatlılarımız şerbetini çekmesi için üzerini kapatıp bekletiyoruz. Cevizli rulo tatlılarımız servise hazır. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanala ücretsiz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımdan haberdar olmak için zili açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.